Aç elini.
Bana vermedin lan.
<laughs>
Oğlum sen...
Kırmızı as Joker oldu direkt.
Nasıl oldu öyle?
Ben gördüm orada.
<laughs> Bak. Sen de olmuyor. <laughs>
Abi. Şimdi bak.
Bak. Son kez aldım. Hop. Nasılsın?
Merhaba kardeşim, sen memnun oldum.
Ben de Muhammed. Şimdi burada iki tane kırmızı top kağıt var, tamam mı?
Evet kardeşim.
Yerine yaşamasın ikisinden. Şimdi bunda Muhammed koyalım. Benim ismim.
Tamam.
Bunda Çetin koyalım. Senin ismin, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Şimdi burada ne var?
Çetin var orada.
Burada mı burada mı?
Burada.
Eminsin değil mi? Ha, burada doğru.
Evet.
Şimdi Çetin'i buraya koyalım. Muhammed. Şimdi Çetin nerede? Burada mı burada mı?
Çetin burada, Muhammed burada.
O zaman şunu Çetin yapalım, bunu Muhammed yapalım. Tamam mı?
Tamam yapalım.
Şimdi Çetin'i aldım, buraya koydum, tamam mı? Muhammed'i aldım. Muhammed bende, sende dursun. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi Çetin bende, Muhammed sende.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi buradan bunu değiştirebilir miyim? Muhammed burada yaptı. Çetin orada yapabilir mi?
Değiştir. Adını koyarsan değişir.
Tamam. O zaman şöyle yapalım abi. İyice kapat abi. Bak ben Çetin'i aldım. Görüyor musun elimde?
Evet tamam, Çetin elinde.
Tamam mı? Sana verdim hepsini.
Tamam verdim.
Aç elini.
Bana vermedin lan.
<laughs>
Oğlum sen şu...
Yani şimdi kağıtta nasılsın abi?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Senin ismin ne abi?
Ozan.
Ozan abi. Şimdi bunlar karışık kağıtlar, tamam mı?
Tamam.
Ben şöyle iyice karıştırayım. Tamam mı? Hepsi karışık kağıtlar, doğru mu?
Doğru.
Şimdi abi parmağını böyle yapar mısın? Şimdi burada bende ne var?
Az.
Siyah var. Az siyah. Şöyle abi, tam tersi şöyle. Heh. Şimdi siyah, bunu takip edeceksin abi, tamam mı?
Tamam.
Şimdi son kez bak ona. Çünkü bir daha çevir bak.
Çevirdim bakayım. Tamam.
Siyah, tamam mı?
Aynen.
Bak, tamam mı? Şimdi siyah burada.
Evet.
İyice tut. Şimdi burada ne var? Kırmızı. Tamam mı?
Kırmızı as var.
Şimdi oyunumuz siyah kırmızı. Yani şekiller fark etmez.
Tamam.
Şimdi kırmızıyı alırsam siyahın üstünde. Siyah üstte mi altta mı olur?
Siyah altta olur.
Emin misin? Tamam, bir daha bakalım şöyle. Bakmadan, tabi bakmadan. Burada siyah bende, tamam mı? Siyahı aldım.
Evet.
Kırmızının üstüne koydum. Elini açar mısın abi şöyle?
Şöyle açtım.
Tamam, şöyle dursun. Şimdi kırmızı üstte mi altta mı?
Kırmızı yok ki zaten.
Nasıl yok?
Yok. Joker.
Siyah altta mı?
Siyah altta, Joker üstte.
Emin misin? O zaman şöyle yapalım.
Evet.
Ne oldu şimdi?
Şimdi tam tersi oluyor.
Tam tersi.
He.
Ne söyle?
Şimdi Joker altta, siyah üstte.
Bak. İkisini birden çevir. İkisini birden. Kız.
Joker'le kız oldu. Şimdi ben kırmızı ası koyduğumda çevirdiğimde zaten kırmızı as Joker oldu direkt.
Joker de yok. Nasıl oldu öyle?
Ben gördüm orada.
<laughs> Bak şimdi kızla şey, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Aldım. Aha.
Aha değişti abi. <laughs>
8-9 oldu. Hop. Joker.
Hop.
Sen de olmuyor. <laughs>
Abi. Şimdi bak.
Bak. Son kez aldım. Hop. Bir daha aldım ha.
Kağıt gitti.
Ay kağıt gidiyor bak. Bak bir daha yap.
Joker'i aldım.
Abi benim gözüm mü görmüyor lan?
Dursana bir dur dur.
<laughs> Bir şey yok abi. Oraya nasıl gidecek ya?
Tamam.
Oraya nasıl gidecek kağıt diyor.
Abi mesela burada ne gelir kağıt?
Aha rengi hemen değişiyor.
Bunu ne yaptın Muhammed abi?
Evet, birbirini tutuyor.
Bilirsin değil mi? Bunu hepsi karışık kağıtlar değil mi?
Bir de bu da uyanır.
Evet.
Çözdük biz mesele.
Tamam mı? Tamam, sen geriye gidebilirsin.
Çözdük.
Ben zaten orada zoom yaparım.
Yok.
Bu arada sen benim adaşımsın biliyorsun değil mi?
Bu yok diyor. Sen gir, ben şimdi nasıl çıkartayım orada.
Şimdi bunların hepsi karışık kağıtlar.
Ali abim söyledi zaten ya.
Tamam, şöyle gösterelim.
Dur dur dur.
Şimdi herhangi bir tane kağıt alır mısın? Sadece dokun.
Abi yok. Ne gelmedi?
Dokuyayım mı?
Evet, sadece dokun.
Saf.
Şunu mu alacaksın?
Sıktım bak. Öyle bir sıktım
Şunu.
Sen safsın
ki dedim dur bakalım.
Bunu iyice bak.
işte. Mal düzgün çıkartacağım işte.
Tamam mı?
Ali abinin dediğini çıkartacağım.
Bak ben gözümü kapatıyorum.
Hele bakalım hadi. Göster.
Kameraya göster. Tamam mı?
Tamam bak.
Ben gözümü hiç bakmıyorum.
Baktım.
Tamam mı?
Tamam.
İyice bak, tamam mı?
Tamam.
İstediğin bir yere koy. Bak kağıtları hatta sana veriyorum. İstediğin bir yere koy.
Tamam sen git zaten bak.
Tamam mı? Sana hiç bakmıyorum. Tamam mı? İyice kaybet.
Koydum.
Şimdi ortada bir yerde oldu, doğru mu?
Evet.
Ben kağıdı hiç bilmiyorum. Şimdi ben senin yine gözüne bakarak yine bulmaya çalışayım.
Ama renk değiştiriyor.
Tamam mı?
Bu da çift kağıt alıyor da yapıyor.
Sanırım şu senin kağıt.
Ama el çabuk, yetenek yani.
Doğru mu?
Abi bu nasıl bir çabuk göremiyoruz ama.
Şimdi herhangi bir tane kağıt seçer misin?
Senin mi?
Bu sefer göreceğiz onu.
Bak Aslı koydu, As elinde duruyordu, Joker altı altı çıkardı.
Bakalım ona.
Şey oldu, Joker oldu.
Kağıt bu mu senin önceki kağıdın?
O nasıl oldu?
Bu değil mi? O zaman kağıdın neydi?
Bunun siyahıydı.
Ya bunun siyahı bu değil yani. Eminsin değil mi? Yani yanlış mı yaptım ben? Tamam o zaman yani sıkıntı yok. Sihirbazlar da yanlış yapar. Ama ben yaparım, hemen düzeltirim, tamam mı? Bak kırmızı hop.
Lan nasıl yaptın?
<laughs> Bu değil mi?
Evet, abi.